Zübük. Bir halk deyimi. Kendi çıkarları için her yolu mübah sayan kişi.
Hadi oradan.
Sizin omuzlarınıza binip
Ben bıraktım ama siz beni bırakmadınız.
Muhterem Gülen Hoca Efendi'nin sizlere çok selamları var.
Kendi tebaasını bu kadar düşünen
Sayın Başbakanı ben Orta Doğu'da kefeniyle gördüm.
ikinci bir lider şu anda yok.
Sözünde durmayan, üçkağıtçı, egoist, düzenbaz, ahlaksız, kalleş, namussuz, palavracı, dönek.
Zübük ya da Kağnı Gölgesindeki İt, Aziz Nesin'in romanlarından biri. Bir kasabada çevresinin saflığından yararlanarak belediye başkanlığına, ardından milletvekilliğine yükselen açıkgöz Zübükzade İbrahim Bey'in serüvenlerinin anlatıldığı roman bir atasözüyle başlıyor.
Değerli din kardeşlerim, istibdat dönemi bitiyor. Devlet baskısı, şunun bunun baskısı yok.
İt, Kağnı gölgesinde yürür de kendi gölgem sanırmış. Zübük bin dokuz yüz altmışlı yılların başında yayımlanmıştı. Yayımlandığı o günden bu yana zübüklük yaygınlaştı, giderek siyasette galebe çaldı. Şimdi her siyasetçi biraz zübük. A K P ile birlikte başka bir şey oldu. Zübükler sınıf atladı. Yılışıklıkları birer erdem haline geldi. Giderek zübük olmayanın siyasette barınmasının önü kapandı.
Ak koyun, kara koyun seçilsin. Herkesin niyeti anlaşılsın. Bir hakikat kalmasın alemde. Allah'ım nihal!
Her şey A K P'nin ilk Maliye Bakanı Kemal Unakıtan'la başladı. Kifayetsizdi, yılışıktı, mahalle ağzıyla konuşuyordu ve tabii ölçüsüzdü.
Üç kuruşluk. Ka- ka- kaç kişi çalışıyor, yaşıyor o adada ya?
Kalıcı deprem vergisinin deprem kısmının halka aldatmak için konulduğunu ağzını yaya yaya söyleyebiliyordu. Hep kendine çalışıyor, bütün unları kendi değirmenine akıtıyordu. En bariz yanlışları en kuşkusuz doğru gibi açıklamakta mahirdi. Bir keresinde bütün Rusya ülkelerini gezdim, baktım biz daha komünistiz bile diyebilmişti.
İyice Arap saçına dönüyor bu şeyde. Arap saçı deyince yani <laughs> Arap'ın saçı. Bizde bir deyimdir bu. A- Arap'ın saçı gür. O manada söylüyoruz yani. Bak bende saç yok yani.
Nedense Rusya'yı gezmeye pek meraklılardı. A K P'nin önde gelen kurucularından Bülent Arınç da meclis başkanı iken Rusya'ya gitti. Kızıl Meydan'da Lenin mozolesini görmek için sıraya girdi. Çıkışta izlenimlerini sordular. Lenin'i ölü görmek güzel dedi. Sırıtarak. Devleti öyle ele geçirmişler, bütün zübükler birdenbire önemli adamlar olmuşlardı. Devlet gölgesinde yürüyenlere büyük bir özgüven gelmişti haliyle. O özgüvenle yapıyorlardı bunları. Onlardan birini bir gün başbakan atadılar. Binali Yıldırım. Başbakan Binali Yıldırım başbakanlığı sırasında gemicik sahibi oğulları ve deniz aşırı bankalardaki hesaplarıyla gündeme geldi hep. Bir de yumuşak G imtihanıyla.
Bunun üzerinde şey var mı? Şapkası var mı?
Bir okul ziyaretinde A K P icadı elektronik tahtaya bir şeyler yazmasını rica ettiler. Büyük bir özgüvenle yazmaya koyuldu. Okuma yazması olmadığını unutmuştu. Yumuşak G'yi bir türlü yazamadı. Külahı var mıydı yok muydu emin değildi. O da ne olur ne olmaz diye E harfinin üzerine de bir nokta kondurdu. Harflerin her biri başka bir yöne bakıyordu gerçi ama olsun.
Kasabamızda bir lise yok. Gelin cami işinden dönelim. Camimiz var, okul yaptıralım. Önce cami gerek. Din iman olmayınca kuru bilgi neye yarar? Müslüman mahallesinde salyangoz satılmaz. Bunlar hep komünist oyunları.
İki kelimeyi doğru yazmayı başaramadı ama bu onu dilin önemine değinen bir konuşma yapmaktan alıkoyamadı.
Gelin tanış olalım diyen Yunus'un dilidir. Türkçe gel ne olursan ol yine gel diyen Mevlana'nın dilidir. İnsanlığa barış, kardeşliği çağıran dilin adıdır Türkçe.
Binali Yıldırım'ı başbakan atayanlar bir gün başında olduğu başbakanlığı kapatmasını istediler. Hiç itiraz etmeden onayladı. Bu sayede Türkiye Cumhuriyeti'nin son başbakanı oldu.
Yani koltuk elimizde kaldı.
Cumhuriyet hükümetlerinin sonunu okuma yazma bilmeyen bir gölgesever getirmişti.
Alan da belli. Aynen. E, o zaman kolay ya.
Baktılar ki zübüklüğün getirisi çok, etraftaki sağcı partilerde konuşlananlar da A K P'ye koştular. D Y P Genel Başkanı Süleyman Soylu, H S P Genel Başkanı Numan Kurtulmuş, M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli, Alparslan Türkeş'in oğlu Tuğrul Türkeş de onlar arasındaydı. A K P'yi ve Tayyip Erdoğan'ı en sert onlar eleştiriyordu. Sonra en kararlı fedailerine dönüştüler.
Ben milletin temsilcisiyim.
Bizim için çok değerlisiniz Sayın Zübükzade. Sizin ağırlığınızca altını kabul etmediğinizi biliyorum.
Evet, kabul etmedim. Çünkü altın bir defalıktır. Oysa bakanlık ömür boyu gelirdir sayın genel sekreterim.
C H P'nin eski milletvekili Müftü İhsan Özkes, Kaçak Saray için israf ve haram sarayıdır. Hazreti Muhammed yaşasa o saraya girmezdi dedi.
Bugün Hazreti Muhammed yaşasa, alemlere rahmet olarak gönderilen Hazreti Muhammed yaşa, yaşasa o saraya girmez ya. O saray, o sarayda haram var. Niye? Çünkü israf var, israf.
C H P'de ikbal kapısı kapandığını görünce koşarak saraya gitti. Hazreti Muhammed yaşasaydı saraya gelirdi dedi. Beştepe'de namaz kılmak nasip oldu diye şükretti. Özkes gibi bir karakteri Aziz Nesin bile hayal edemezdi. Zübüklükte işi daha ileri aşamalara taşıyanlar da var. A K P'li Oktay Saral belediye başkanı iken övgü yarışında hızını alamayarak Erdoğan için her gün iki rekat şükür namazı kılınmalı dedi mesela.
Böyle bir başbakana sahip olduğumuz için her gün iki rekat şükür namazı kılmalıyız diye.
Bu konuşmasını çok beğendiler ve Saral'ı milletvekili atadılar. A K P'li Egemen Bağış ise Erdoğan ikinci Atatürk olacak dedi bir konuşmasında. Ona çok inanıyordu. Hoş, başka şeylere de çok inanıyordu. Bir gün internete bir ses kaydı düştü. Her cuma bir ayet sallıyorum, bakara makara diyordu bir gazeteci dostuna.
Biz elhamdülillah Müslümanız. Beş vakte beş daha katıp namazımızı evimizde kılarız. Müslüman kardeşlerim buna şahittir.
Yani halka inanmış görünmek için yapıyordu ne yapıyorsa. Ne Tanrı'ya ne Tayyip'e inancı vardı. Yiğit Bulut Egemen Bağış'ın restini gördü ve eli yükseltti. Eğer Recep Tayyip Erdoğan'ın arkasında bir vatandaş olarak durmak, o kefenini giydiyse ben de giyerim demek yandaşlıksa yandaşım. Benim bir parti derdim yok. Ben bir liderin peşinden gidiyorum. Kim kovarsa kovsun, I M F'yi kovan kişi benim atamdır, dedi.
Benim iki tane ruhsatlı silahım var ve yıllardır da hakkımdan dolayı aldığım yüzlerce mermim var. Bak ben ölmeden, beni vurmadan, ben asılmadan bu ülkenin seçilmiş cumhurbaşkanına kimse elini süremez.
Bunu duyan A K P'li Şamil Tayyar koştu geldi, şunları söyledi. Bu seçimleri bu kadar anlamlı ve değerli kılan başka bir unsur da muhtemel Cumhurbaşkanı'nın Recep Tayyip Erdoğan olmasıdır. Tayyip Bey'in sadece Türkiye'deki dengeleri, dinamikleri değiştiren ve yönlendiren bir isim olmasının ötesinde bir dünya lideri olması. Başka bir gazeteci Atılgan Bayar yeterli bulmamıştı dünya işlerini. Erdoğan'ı Halife-i Ruyi Zemin, yani bütün yeryüzünün halifesi ilan ediverdi. Sonra halifeye biat ettiğini açıkladı. Fakat tuhaf, bu zübüklük onu yükseklerde tutmaya yetmedi. Paldır küldür devrildi az zaman sonra.
Türkiye'nin bağımsızlığı e, bugün gerçek Müslüman olabilmemizin de koşuludur.
Zübükler daha yüksek övgü arayışındaydı. A K P Bursa Milletvekili Hüseyin Şahin buldu yükseğini. Şöyle dedi.
Yani Sayın Başbakan'a dokunmak bile inanın bence ibadet, ben bunu söyleyeyim. Sayın Başbakan'a yakından bakmak ben öyle.
Bu buluşu takdir edilmiş olacak ki iki bin on bir yılında Bursa'dan tekrar aday gösterilerek vekil yapıldı.
Kısmet işte. En çok ben bağırdığımdan başa benim adımı yazdılar.
A K P Aydın Merkez İlçe Kongresi'nde İl Başkanı İsmail Hakkı Eser kalabalığa nutuk çekiyordu.
Ey Rabbim sen şahit ol.
Biz başbakanımızın aşığıyız. Başbakanımız bizim için adeta ikinci peygamber gibidir, dedi. Salonu doldurmuş inançlı partililerin gözlerine bakarak.
Cumhurbaşkanı, Cumhurbaşkanımız.
Alkış tufanı koptu. Buna karşı hamle A K P Düzce Milletvekili Fevai Arslan'dan geldi. Şöyle dedi. Türkiye'nin başında öyle bir lider var ki dünya liderliği kabiliyetinde ve Allah'ın bütün vasıflarını üzerinde toplayan bir lider var.
Allahu Teala'nın bütün vasıflarını toplamış bir lider Sayın Recep Tayyip Erdoğan var.
Göklerde yer kalmayınca muktedire yatakta yer açtı bazı zübükler. Öldürücü bir hamleydi bu. Bir A K P'li hanım şöyle tarif etti yolu. Başbakanı gördüğümde içimden bir şeyler akıyor. Sanki kollarındayım. Kocama karşı böyle his duymuyorum.
Geri al.
A K P'li bey geri durur mu? Karımla yatarken görsem de kıskanmayacağım tek adam Recep Tayyip Erdoğan diyerek yükseltti eli. Daha fecisi zübüklerin ölü gömme yarışıydı. Başbakanın annesi ölünce taziye ilanı savaşı çıktı. Patronlar, sanatçı ve politikacı eskileri, kurum ve kuruluş temsilcileri daha büyüğünü, daha iri puntolusunu, daha siyah ve kalın çerçevelisini vermek için kuyruğa girdi. Gazetelerin ilan sayfaları kara borsaya düştü. Araya aracı koydular. Gazete genel yayın yönetmenine ulaşıp torpilli yer ayarlamaya çalıştılar. <laughs> Cüzdanı ve etkisi daha geniş olanlar gazete patronuna ulaşıp taziye ilanına yer buldu. O patronlardan Acun Ilıcalı "Yeteneksizsiniz" programını durdurup "Yastayız" dedi. O gün bugündür servetini katlayıp duruyor.
Erdoğan, Erdoğan dedi taksici. Evet dedim, işte bizim başbakanımız. Ve hiç unutmuyorum ve hakikaten, hakikaten de şu anda gururla söylüyorum. Döndü bize, buradan dedi adaylığını koysa seçilirdi.
Ülkeyi bu kadar zübük yönetince dikiş tutmuyor haliyle. Krizden krize savrulup duruyor ülke. O krizlerden birinde getirdiler hazine ve maliyenin başına Nurettin Nebati'yi. Ekonomiden anlar mısınız diye sordular. Anlarım, ailem varlıklıydı, şirketlerim var dedi.
Ekonomi güven işi, ekonomi istikrar işi, ekonomi beklenti işi, ekonomi gözlerdeki ışıltıdır. Benim gözlerimdeki ışıltıyı arkadaşlarım görüyor.
Gözlerdeki ışıltı tezi Aziz Nesin'in kanı gölgesi tezinin dolaylı ispatıdır. Zübük bin dokuz yüz altmışlı yıllarda bir mizah karakteriydi. Şimdi iktidarın ta kendisi oldu.
Çal davul.
Zübükler yükseliyor, onlarla birlikte zübüklük yükseliyor. Koca bir ülke zübüklere baka baka zübükleşiyor.
Ben görev yapacağım.